Sağ ol baba.
İyi dersler oğlum.
Bye.
Görüşürüz ufaklık.
Prenses.
Hı.
Yakınlarda bir hastane var. Oraya gidelim mi birlikte? Hem doktorlarla tanışmış olursun. Aa, senin yüzün biraz sararmış. Bir de gitmişken test yaptırırız. Ne dersin?
Okula geç kalmayalım ama.
Kalmayız, merak etme. Kalırsak ben idareyle konuşurum.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamamdır. Teşekkürler.
İşte bu kadar. Artık okula gidebiliriz.
Benden kan almayacaklar mı?
Gerek yok, bu yeterli.
Oh, içim çok rahatladı. Çünkü ben biraz iğneden korkuyorum.
Ne? İğneden korkan bir doktor hanıma. Aman kimseye söyleme.
Eğleniyor muyuz? Mavi, mavi, mavi.
Bakalım fotoğraflara.
Ee, babam gelmeyecek mi?
Güzel çıkmış.
Babanın ne işi varmış çocukların partisinde? Sen eğlenmene bak.
Anne, gerçekten çok sağ ol.
İş.
Melis çok mutlu. Ya Sude de kendisini böyle büyük bir ailenin parçasıymış gibi hissediyor. Tıpkı küçüklüğümüzdeki gibi. Tıpkı o güzel evimizdeki gibi. Hep böyle koştururdum deli deli. O günleri hiç hatırlamıyor. Bütün anılarında Sabri var. Sanki biz hiç var olmamışız gibi.
Biliyorum ama yani.
Halbuki ben o yaşlarımı hatırlıyorum. Mesela babam yeni bir araba almıştı. Üç yaşındaydım ama hatırlıyorum.
Belki de biz yerleştirdik o anıları senin belleğine. Biz öyle anlata anlata sen de kafanda öyle kurdun belki. Bak bir de buradan düşün.
Hmm, araştıracağım ben bu konuyu.
Zeynep teyze çok teşekkür ederim. Hayatımın en eğlenceli partisi oluyor.
Ay siz parti isteyin yeter ki her zaman yaparız, aşk olsun. Sana çok güzel bir hediye aldım mutfakta, sonra gösteririm.
Ya bir de hediye mi aldınız? Çok utandım şimdi.
Aa, hediyesiz doğum gününün tadı mı çıkarmış?
Haydi haydi utanmak yok. Parti devam ki haydi. Oğlum mavi mavi ya mavi ya. Aa.
Ee, gençler artık yolu biliyorsunuz. Her zaman bekleriz.
Görüşürüz Tayfur. Resimleri atmayı unutma ha.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İçeride kıyıda köşede çocuk kaldı mı? Bir bak bakayım.
Yok kalmadı. Ben saydım hem de. Bu da sonuncusuydu.
İyi, zaten ölüyorum yorgunluktan. Ah.
Zeynep Hanım, akşam yemeği ister misiniz? Hazırlayayım mı?
Yok Ayşe Hanım yani yedik her şeyi. Yani ben tokum. Sen, sen Sude.
Yok yok istemiyorum, aç değilim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi ben patlayacağım Ayşe teyze. Ellerine sağlık. Her şey çok güzeldi.
Benim için zevkti canım benim. Hele Sude'nin yüzünü gülerken görmek dünyalara bedel benim için.
Ben kızıma öyle güzel bir doğum günü partisi hazırlayacağım ki. Yani şurada Mart'ın yirmisine ne kaldı değil mi?
Mart mı? Benim doğum günüm Haziran'ın onunda.
Evet, Haziran'ın onunda ya. Of, yorgunluktan ben de evet evet.
İyi geceler anneciğim sen. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler anne.
İyi geceler bir tanem. Of. Aa, ne güzel bir sürpriz.
Asıl sürprizi sen yaptın.
Ne yapmışım ben? Sinan.
Nasıl? Ee, beğendin mi peki modelini falan? Yani istediğin gibi mi?
Ya bu muhteşem. Çok heyecanlandım gerçekten, kalbim duracak şimdi.
Ya bir sakin ol bir dakika Zeynep.
Tamam, sen şimdi iki lafı bir araya getiremezsin. Ben senin yerine söylüyorum. Evet. Evet, kabul ediyorum.
Zeynep.
Ben gerçekten bu kadar çabuk beklemiyordum. Ya ne duruyorsun? Taksana şunu. Tak. <laughs> Tak tak. Ay çok güzel.
Kimden peydahladın bu çocuğu? Kimin çocuğunu kakaladın bana?
Ne diyorsun sen ya?
Bu teste göre o kız benim değil. Kimden yaptın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.